Sevgili izleyenler merhaba, ben Gaye Derekaya. Ankara Masası'nda Yaşam programıyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konuğum Hacettepe Üniversitesi Radyasyon Onkolojisi bölümünden Profesör Doktor Pervin Hürmüz. Sevgili hocamla bugün kanser üzerine konuşacağız. Kanser hastalığının görülme sıklığı artıyor mu? Nasıl korunabiliriz? Tedavi yöntemleri neler gibi çok merak edilen soruları kendisine soracağım. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz kanser günümüzde aslında insanlar tarafından en çok merak edilen ve çok da sık görülen bir hastalık türü. Acaba kanserin gerçekten görülme sıklığı artıyor mu?
Hı hı. Aslında evet artıyor diyebiliriz. Neden? Çünkü toplumumuz yaşlanıyor. Kanser yaşlılarda daha sık görülen bir hastalık türü. Ve yaşam standartlarının yükselmesiyle beraber toplumun yaşı artıyor. Aynı zamanda bizim kanseri erken saptamak için elimizde olan imkanlar, görüntüleme yöntemleri, testlerimiz de artıyor. Ve buna bağlı olarak hakikaten de belli bir artış kanser sıklığında görüyoruz.
Evet hocam, baktığımızda ben biraz araştırma yaptım siz gelmeden önce. 150'yi aşkın kanser türü var.
Hı hı.
Aslında böyle düşünüldüğünde kulağa da biraz ürkütücü geliyor.
Evet.
Kanserle mücadelede ne yapmamız lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım?
Hı hı. Yani kanser gerçekten çok fazla çeşidi var. Eskiden sadece akciğer kanseri deyip geçiyorduk ama hani akciğer kanserinin de kendi içerisinde küçük hücrelisi, küçük hücreli dışı olanı var. Küçük hücreli dışı eskiden sadece patolojik olarak türlere ayrılıyordu. Örneğin adenokanser, squamous hücreli kanser gibi ama şimdi son zamanlarda özellikle insan gen atlası da açıklandı ve gördük ki aynı patoloji içerisinde bile tümörün farklı özellikleri olabiliyor ve buna bağlı olarak da yaklaşım değişiyor.
Biraz daha kontrolden çıktı diyebilir miyiz o zaman yayılma hızı olarak?
Belki şunu diyebiliriz, aslında daha fazla şey öğreniyoruz kanser hakkında. Böyle sadece bir akciğer kanseri deyip örnek veriyorum geçmiyoruz. Artık bunun moleküler tiplerini de biliyoruz. Bu bize tedavisinde bir avantaj sağlıyor ve sağlayacaktır da ileriki dönemde diye düşünüyorum ben açıkçası. Nasıl korunabiliriz? Tabii ki hani tek bir tip yok karşımızda. Birçok özellik, birçok hani huya sahip bir ordu varmış gibi düşünebiliriz aslında. Burada dikkat etmemiz gereken şey bence hasta olmadan çok hastalığa karşı buna yakalanmadan tedbirlerimizi almak.
Nedir bu tedbirler?
Kanserden korunmanın en önemli şeyi aslında bence yaşam standartı ve değiştirebileceğimiz şeyi yaşam standartlarımızdır.
Nedir sebepleri? Belki önce size kısaca bunu özetleyeyim ben.
Lütfen.
Hani dört ana başlıkta toplayacak olursak kanser bir yaşam standartlarımızla, yaşam tarzımızla ilişkili bir olay. Çevresel faktörler önemli. Genetik faktörler gerçekten önemli. Bunun dışında da yine kanser hastalığını biyolojik bir takım özellikler de etkilemekte. Şimdi bunlardan değiştiremeyeceğimiz şeyler var. Mesela genetik faktörler. Hakikaten bazı insanlarda genetik bir yatkınlık var. Aileden gelen bir takım aktarılan kalıtsal özellikler bazı insanları daha fazla kansere yatkın hale getiriyor. Bunu biz değiştiremeyebiliriz ama bu özelliğe sahip olan her insan da, ailesinden kanser genetiğini alan her insan da kanser olacak diye bir şey yok. Yine burada bir takım önlemler alabiliriz. Bundan birazdan bahsedeceğim. Bunun dışında biyolojik bazı özellikler, mesela cinsiyetimiz. Erkeklerde prostat kanseri daha fazla görülür. Çünkü erkeklerde tabii prostat var.
Türleri değişiyor tabii kanser.
Hani kadınlarda meme kanserini daha fazla görüyoruz erkeklere göre. Hani bunları da değiştiremeyiz.
Rahim ağzı kanseri belki.
Tabii rahim ağzı kanserleri gibi. Bunları da değiştiremeyiz. Irklar, mesela Afrikalı erkeklerde prostat kanseri olması ve hani bunların gidişatının daha kötü olması gibi. Biz bunu da değiştiremeyebiliriz. Ama hani yaşam tarzımızı değiştirebiliriz. Bazı şeyleri önleyebiliriz dedim. Mesela sigara içmemek gibi, alkol tüketmemek gibi, bir takım kimyasal faktörlerden kendimizi uzak tutmak gibi. Hani bununla ilgili de özellikle hani şunu hatırlatmak isterim. Eskiden Nevşehir bölgesinde, böyle Niğde Nevşehir'in köylerinde asbestler bulunmaktaydı ev binaların içerisinde ve orada yaşayan halk da mezotelyoma kanseri çok sık görülmekteydi. Daha sonra yapılan çalışmalarda gördüler ki hani buradaki evlerin izolasyonunda kullanılan asbest, beyaz toprak orada yaşayan halkta, köy halkında kansere yol açıyor ve daha sonra bu köyleri boşalttılar, Karain Köyü gibi ve bu bölgede kanseri azalttılar. Bunun gibi hani bu önlenebilir bir şey. Bunu sağlayabiliriz. Dediğim gibi sigarayı kesmek, hani bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Sigara gerçekten çok önemli ve etkili bir kansere karşı bizim elimizdeki silah. Bununla olan ilişkimizi indirirsek, yok edersek büyük bir koruma elde etmiş oluyoruz açıkçası.
O zaman reçetelere sigara içmemek, alkol kullanmamak ve bir şekilde de artık sağlıklı beslenmek de eminim ki etkisi olan bir şeydir.
Kesinlikle, evet. Tabii, tabii. Hı hı. Stresten uzak durmak, yaşadığımız yerin havalanması, temiz olması, ondan sonra böyle hani şehrin gürültüsü, patırtısı, o tozu dumanından uzakta bir hayat gerçekten insanları, bizim doğamızda olan bir şey. Yani insanın doğası aslında mutlu olduğu, huzurlu olduğu ortam onu bütün kanser de dahil olmak üzere birçok hastalıktan koruyabiliyor gayet.
Koruyor. Peki hocam, aslında genetikten bahsettiniz siz de. Onunla ilgili bir şey sormak istiyorum. Genetik risk olan ailesinde kişiler Her yıl bir kontrol tarama testi yaptırmalılar mı?
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey, her yıl yaptırmak değil ama aslında bazı kanser türleri için eğer ailelerinde bir iki kuşak ötelerinde ya da birinci kuşaklarında varsa test yaptırmaları erken yaşta, diğer topluma göre daha erken yaşta tarama programlarına girmeleri gerekiyor. Örneğin kolon kanseri, meme kanseri gibi, işte prostat kanseri gibi kanserler buna örnek. Mesela işte meme kanseri annenizde ya da teyzenizde, birinci derece yakınlarınızda, kadın yakınlarınızda varsa kızların mutlaka normalde 40 yaşında başlayan mamografiyle taramalar daha erken yaşta başlatılması öneriliyor. Ve meme muayenesi yapılması yine daha erken yaşlarda bu gruba önerilmekte. Bu hani kalıtsal kanserlerle ilgili aslında çok böyle flash olan ve hepimizin bildiği Angelina Jolie olayını hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Angelina Jolie'nin annesi 56 yaşında over kanserinden öldü. Ve kendisi de genetik bir tarama testi yaptırdığında erken yaşta over ve meme kanseri görülme riskini yükselten BRCA mutasyonu olduğunu saptandı kendisinde. Bu kişinin yaptırdığı testte görüldü ki %87 oranında meme kanseri olacaktı Angelina Jolie. %50 oranında da over kanseri olma riski vardı. Kendisi daha 40 yaşına gelmeden bunu yaptırdığı testle öğrenmiş oldu. Ve bu testin sonucunda da 2013 yılında memelerini aldırdı ve daha sonra hani bir takım plastik cerrahi operasyonlardan da geçti. Daha sonra 2015 yılında yanlış hatırlamıyorsam yumurtalıklarını da aldırdı. Çünkü burada da kanser olma riski vardı ve tümör markerı yükselmeye başlamıştı. Hani her durumda hani devamlı sürekli bu işte testi yaptırmak insanı birazcık paranoyak yapabilir. Ama bir kere yaptırmak ve bunu gerçekten güvenilir bir merkezde yaptırmak, aynı zamanda bunu yorumlayabilecek kişilerle beraber yorumlatmak da önemli. Çünkü testi sadece siz alıp elinize baktığınızda buradan delirebilirsiniz açıkçası. Çünkü her bu mutasyona sahip olan kişi illa kanser olacak diye bir şey yok. Ondan sonra bu kişilerin sadece birazcık daha dikkatli olmaları gerekiyor. Birazcık daha muayeneye önem vermeleri gerekiyor. Kendilerine daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Bunu gösteriyor sadece. Bunu da size iyi bir şekilde anlatacak, sizi yönlendirecek bir hekimle görüşmeniz, onunla beraber yorumlamanız önem kazanıyor.
Evet, erken tanı o zaman hayat kurtarır diyebilir miyiz rahatlıkla?
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
Kanser de önlenebilir bir rahatsızlık diyebiliriz yaşam tarzımıza bağlı olarak anlattıklarınızdan buraya kadar.
Evet, evet.
Şimdi ben aslında sizin alanınıza geçmek istiyorum, radyoterapi. Halk arasında bir ön yargı vardır. Hani radyoterapi kelimesi duyulduğunda sanki böyle en son aşamaya gelinmiş gibi bir algı oluşur insanların aklında. O yüzden hocam sizden radyoterapiyi anlayabileceğimiz şekilde anlatmanızı rica edeceğim.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle ben hatırlıyorum meslek hayatımın ilk başlarında hani radyasyon onkolojisine geldiği için ağlayan hastalarım vardı. Ben de herhalde her şey bitti diye düşünüyorlardı ama gerçek hiç de öyle değil. Şimdi radyasyon onkologları ne yapar? Ben kısaca bunu bir açıklayayım size. Biz elektromanyetik spektrum vardır. Aslında radyasyon her yerde gaye. Yani hani şu anda burada radyasyon içerisindeyiz. Sokağa çıktığımızda bile radyasyon var. Radyo dalgaları, mikrodalga fırınlar, radyasyon her yerde. Biz kendimiz de bir radyasyon, enerji dediğimiz şey de bir radyasyon aslında, enerji transferi.
Doğru.
Burada önemli olan hani bizim de konuştuğumuz radyasyon iyonizan radyasyon. Yani insan vücudunda bir takım değişikliklere yol açan radyasyon. Yani gördüğümüz ışık da ultraviyole ışık, yani bu da bir radyasyon. Ama bizim kullandığımız radyasyon bu spektrumda sonlara doğru yer almakta ve insan vücudunda değişikliklere yol açan bir radyasyon. Şimdi biz bu radyasyonu, iyonizan radyasyonu kullanarak insanlarda bir takım işte kanserlerin tedavisini yapıyoruz. Bununla beraber iyi huylu bir takım hastalıkların da tedavisini yapıyoruz ama %98'ini bizim rutin uygulamamızda kanser hastalığı oluşturmakta tedavi hastalarımızı.
Peki en çok hangi kanser türünde? Bunu ayırt edebiliyor muyuz?
Hı hı.
Yoksa genel olarak hepsinde kullanılabiliyor mu?
Aslında birçok kanser türünde etkiliyiz. Bazılarında işte cerrahiden sonra, bazılarında kemoterapiyle birlikte, bazılarında ise tek başına radyoterapi etkili ve gerçekten hastanın yaşam kalitesini de bozmayan bir tedavi yaklaşımı. Neden? Çünkü biz hastayı ne yapıyor? Bize hasta geldiğinde, aslında kliniğimize geldiğinde biz onunla bir görüşüyoruz. Hastalığı hakkında işte patolojisi, görüntüleme yöntemleri, tomografileri, MR'ları, bunlarla beraber hastalarımızı değerlendiriyoruz. Daha sonra işte tümör neredeyse, bunları görüntüleme yöntemlerimiz çok gelişti artık. Bunu görüyoruz. Tomografi üzerinde biz tümörleri çizdikten sonra etraftaki normal dokuyu koruyarak ışınları bu bölgeye göndererek burada ölümcül bir etki yaratıyoruz açıkçası. Radyasyonla tümörü öldürüyoruz ve bu tedavi yaparken de bir defada değil, genellikle rutinde hani konvansiyonel dediğimiz yöntemlerde 5-6 haftada hastanın gelip gitmesi gerekiyor hastanemize.
Ağrılı bir işlem mi peki?
Hiçbir ağrısı yok. Anesteziye gerek yok. Ne yapacak hastalarımız? Bir işte tomografi çekiminde olduğu gibi bir masaya yatıyor, bir cihaz etrafında dönüyor. Tek istediğimiz şey hastalarımızdan hareket etmemesi. İşte bunu bazen işte maskelerle ya da kullandığımız bir takım aletlerle sağlıyoruz. Hareket etmemesini sağlıyoruz ve biz ışınlamamızı yapıyoruz. Tabii burada hastamızın görmediği arka planda bizim tomografiler üzerinde sadece doktorlar değil, fizik mühendisleriyle beraber çalışıyoruz biz. Plan yaptıktan sonra fizik mühendislerimizle işte etraftaki normal dokuyu nasıl koruruz bunu tartışıyoruz. Çünkü bizim yan etkilerimizden çok korkarlar. Genellikle işte radyasyon aldı, yandı. Benim işte komşum vardı, radyasyon aldı, burası yandı diye bir şey korku vardı eskiden. Ama tekniklerimiz de çok gelişti ve
Peki böyle bir şey gerçekten yaşandı mı? Geçmişte diyelim, günümüzde zaten sanmıyorum ama
geçmişte kullanılan enerjilere bağlı olarak hastalarda derinde yerleşen bir tümörü tedavi etmek için kullandığınız radyasyonun kalitesine bağlı olarak bazen ciltte yüksek dozlar görülebilmekteydi. Eskiden mesela meme ve baş boyun tedavilerinden sonra hastaların boyunları böyle sert olurdu. İşte anlaşılırdı, böyle sert, koyu renkli bir cilt olurdu. Ama son 20 yıldır, özellikle son hani bir 15 yıldır Türkiye'de gerçekten radyoterapi cihazlarının kalitesi oldukça yüksek. Bu açıdan hem insan gücü de doktorlarımız, teknik ekibimiz, fizik mühendislerimiz de bu konuda çok büyük donanıma ve eğitime sahipler. Hatta şunu söyleyebilirim, biz Türkiye'den yurt dışındaki doktorlara da eğitim hizmeti veriyoruz. Yani mesela Türk Radyasyon Onkolojisi Derneği bünyesinde Afrika, işte Azerbaycan, işte Pakistan, ne bileyim, Trakya'daki, Balkanlardaki ülkeler, Doğu Avrupa ülkelerine biz radyasyon onkolojisi eğitimi veriyoruz oradaki asistanlara.
çok gurur verici bir bilgi bu arada.
Çok güzel, evet evet, yani hani bu bir bizim tecrübemiz, iki hani sahip olduğumuz insan gücünün kıymetiyle ilgili bir şey. Bu açıdan da oldukça güzel bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. Tabii ki hani bununla değil, bu çalışmak, devamlı bir şeyler yapmak, daha iyisini nasıl yapabiliriz? Bunu için uğraşmak da her zaman arka planda oluyor. Yani işte yan etkiler mesela. En çok korktuğumuz şey demiştim az önce. Şu andaki tekniklerle normal dokuları koruyarak hastalarımızda hiçbir şey olmuyor. Gerçekten geliyorlar mesela, biz onları da çok tartışırız işte cerrahlarla akciğer, erken evre akciğer kanserinde cerrahi mi yapalım, radyo cerrahi mi yapalım diye. İşte anestezi almıyor, hasta geliyor, sadece geliyor, yatıyor, bir cihaz etrafında dönüyor. Daha sonra eve git, bütün günlük hayatına devam et.
Gündelik hayatına devam edebiliyor mu hocam?
Aynen, aynen devam edebiliyor.
O da büyük bir avantaj.
Tabii ki, tabii ki. Ve de şöyle bir şey var. Tabii tedavi alanlarına bağlı olarak bazen şeyler değişmekte.
Günlük hayatına devam edip etmemesi, hani az önce söylediğim gibi birçok hani kanser türü var demiştin ya, gerçekten öyle. Hani bir beyin ışınlaması, bir akciğerde minik bir kitlenin ışınlanması, tabii ki bir takım yan etkiler görülebilir tedavi sırasında. Ancak hani ışınladığınız yere göre, ışınladığınız yerdeki uyguladığınız radyoterapi dozuna göre bazen hani hiçbir şey olmadan 3 günde biten tedavilerimiz bile oluyor. Hastalarımız günlük aktivitelerine devam edebiliyorlar.
Vakaya göre değişiyor aslında diyebiliriz.
Değişiyor, değişiyor. Ama şunu hani vurgulamak isterim. Bizim tedavilerimiz nükleer tıp tedavilerinden farklı. Yani tedavi sadece geldiklerinde cihazın olduğu yerde alıyorlar. Bir tomografi çekildiğindeki gibi sadece orada radyasyonu alıyorlar. Ondan sonra dışarı çıktıklarında üzerlerinde radyasyon yok.
O zaman şunu soracağım. Eve gitti, evde çocuğu var. Çocuğunu gayet gönül rahatlığıyla çocuğunu ya kucağına alabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle o sevgiyi hissetmeleri için aynen.
Temasta bir sıkıntı yok tedaviden sonra.
Kesinlikle yok. Hani izolasyona gerek yok. Tuvaletini ayırayım işte ayrı bir odada yatsın. Hiç öyle şeylere gerek yok. Hatta biz diyoruz ki gidin sevdiklerinize daha da sıkı sıkı sarılın ki güç alın onlardan da. Hiçbir şekilde bulaştırmaz, yayma, saçma yok.
Çok güzel, rahatlatıcı bir bilgi oldu bu hastalarımız açısından. Peki hocam, radyo cerrahi ağırlıklı olarak evet hani kanserde kullanılıyor dedik ama başka tedavilerde de kullanılıyor mu? Hangi tedavilerde kullanılıyor?
Evet. Hı hı. Radyo cerrahi nedir? Onu belki hani izleyicilerimiz arasından merak edenler olur. Biz az önce söylediğim gibi tedavilerimiz genellikle işte 2 hafta, 5, 6, 7 haftaya kadar uzayan tedavilerimiz olabiliyor. Radyo cerrahi dediğimiz yöntemde biz yüksek radyasyonu 1 ya da işte 5 maksimum defada olmak üzere vücuttaki odağa direkt olarak hani daha kısa sürede gönderdiğimiz bir tedavi yöntemi. Bu hani her tümörde olmayabiliyor. Tümörün radyobiyolojik özelliklerine bağlı olarak değişmekte ve fizik bilmek gerekiyor ki hani bu uygun mudur bu tedaviye diye değerlendirmek açısından özel yerleşimli tümörlerde ve bir takım iyi huylu hastalıklarda işte arteriovenöz malformasyonlar gibi, işte trigeminal nevralji gibi sinirle ilgili işte yüzde ağrıya yol açan bazı hastalıklar var. Bunun gibi kanser olmayan hastalıkların tedavisinde de kullanılabiliyor. Radyo cerrahi dediğimiz yöntem çok yüksek doz ışınla beraber bir adeta cerrahi etkisi oluşturuyoruz. Mesela bizde CyberKnife cihazı, hani uzay neşteri dedikleri bir cihaz vardı. Bu işte buradan meydana geliyor. Çok radyasyonu biz farklı noktalardan, yüzlerce hani noktadan bir odakta birleştiriyoruz ve orada adeta bıçak gibi bir keskin bir etki meydana getiriyoruz. Ve burada bu ölümcül etkiyle tümör hücrelerini yok ettiğimiz bir tedavi yaklaşımı. Ve tedavi süresi de nispeten hani çok kısa olduğu için de bir cerrahi gibi düşünülebiliyor. Ama bunda anestezi yok. Bunda hani cerrahiye bağlı bir takım komplikasyonlar yok.
Hocam bazı durumlarda kemoterapiyle aynı anda da olabiliyor dediniz. Bazen tamamen buna başvurulabiliyor. Peki ikisi arasındaki fark tam olarak ne? Yine hastaya göre değişiyordur eminim. Bununla ilgili de bilgi alalım sizden.
Şimdi şöyle bir şey, kemoterapi dediğimiz tedavi türünde damardan hastalara ya da işte hap şeklinde de olabilir bu, bir ilaç verilmekte ve bu ilaç damardan verdiğimiz için kan yoluyla kanın gittiği her yere vücudumuz içerisinde gidebilmekte. İşte radyoterapi dediğimiz yöntem ise aslında daha lokal bir yöntem. Biz kemoterapiye sistemik tedavi diyoruz, radyoterapiye lokal bir tedavi diyoruz, cerrahi de lokal bir tedavi. Hani bunların hani etki yerleri farklı. Tabii ki radyoterapiye bağlı vücut içerisinde bir takım sistemik etkiler de görülmekte ama aslında eğer sistemik bir etki bekliyorsak burada daha çok işte kemoterapi, hedefe yönelik ajanlarla tedavi, immünoterapi gibi yöntemler gündeme gelmekte. Hani bunu basitçe açıklayacak olursak damardan verdiğimiz, ağızdan verdiğimiz, hani bir kanımıza karışıp vücudumuza giden bir tedavi. Tabii bunun etkisi belli bir yere kadar olabiliyor. Çünkü çok büyük bir kitle olduğunu düşündüğünüzde bunu sadece bir ilaçla yok etmek histopatolojik olarak tümörün özelliklerine göre mümkün olmuyor. Burada mutlaka lokal bir tedaviyle bunu desteklemek gerekiyor. İşte burada radyoterapi ya da cerrahi gündeme gelebiliyor. Ama hani bir radyasyon onkoloğu olarak benim diyeceğim şudur ki hani bunların hiçbiri birinden daha üstün ya da işte ben daha iyiyim, ben bunu tek başına hallederim gibi değil. Bu bir hani hastaya bağlı olarak hasta özelinde karar vermemiz gereken hangi yaklaşıma ve nasıl uygulamamız gerekiyor karar vermemiz gereken bir durum. Hani bir şey, bir model bütün herkese uygun olmayabiliyor. Bazen hani bunları birbiriyle kombine ediyoruz. Bazen tek başına uyguluyoruz. Tek başına uygulamamız yeterli olabiliyor. Sadece ameliyatla bir prostat kanserini tedavi edebiliyoruz. Ama hasta ameliyata uygun değil, ameliyat olmak istemiyor. O zaman radyoterapi mesela, o da bunu tedavi edebiliyor ve ikisi hani birbirinden daha iyi, o ondan daha kötü diye bir şey yok. Sonuçta amacımız ne, hedefimiz ne, hastanın durumu ne? En önemli kanser hastalığının tedavisinde tedaviyi belirleyen ve yaklaşımımıza da karar verdiren şey hastamızın performans durumu dediğimiz genel durumu. Yani bir hasta 80 yaşında olup da 50 yaşındaki insan gibi olan, dinamik, hayat dolu bir insan da olabiliyor. Ama hani 50 yaşında ama birçok hastalığı olan bir hasta da olabiliyor. Burada hasta bazında karar vermek ve hangisi uygunsa o tedaviyi uygulamak önemli.
Aslında anlattıklarınızdan şunu anlıyorum. Bu tedavi sürecinde arkada dev bir ekip var.
Evet.
Bu ekip gayet böyle ciddi toplantılar yapıyor. Her hastaya göre değiştiği için durumun ehemmiyeti. Ona göre kararlar veriliyor. O anlamda da bence uzman ekibe gitmek büyük bir şans hasta açısından.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu bir ekip çalışması ve hani bu ekip, bu bir, ben savaş demek istemiyorum kanserle olan mücadeleye. Hani burada bir durum var, bu duruma karşı hani müdahale ediyoruz. Hastamız, biz arkasındayız, biz onun yanındayız. Ne uygunsa onun için, bu onun herkesin hayatında hani nerede durmamız gerekiyor, nerede neyi uygulamamız gerekiyor ve terzi gibi düşünün, hani bir giysi yapıyorsunuz, herkesin uygulanan aynı şey, aynı model, fabrikasyon bir uygulama da olabilir. Bazı hastalık durumlarda işte herkes işte kemoterapi, radyoterapi, tak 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 diye bir yöntem de izleyebilirsiniz. Ama bir terzi gibi hastayı karşınıza alıp onun özelliklerine göre, onun hastalığına göre konuşuyorsanız eğer, ekip birbiriyle iletişim halindeyse gerçekten tedavi sonuçları da çok iyi oluyor. Hastamızın uyumu da çok iyi oluyor ve bizim de bu işten aldığımız motivasyon, aldığımız tatmin de daha fazla olmuş oluyor.
Peki buradan kanser tedavisi gören hastalara söylemek istediğiniz, öneride bulunmak istediğiniz bir şeyler var mı hocam? Son olarak onu alalım sizden.
Hı hı. Benim hani kanser tedavisi alan hastalarıma önerim ne olur? Açıkçası hani hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmamalarını öneriyorum.
Psikoloji çok önemli değil mi?
Çok önemli, gerçekten çok önemli. Hani bunu şey olsun diye söylemiyorum, böyle işte laf olsun diye değil. Gerçekten bu bir rahatsızlık. İsmini duyunca insanlar hani evden uzak dursun diyorlar. Hani görüyoruz işte birbirlerine söylemeye çekindikleri bir kelime, bir hastalık bu. Ama gerçekten elimizdeki imkanlar her geçen gün değişmekte ve gelişmekte. Bununla ilgili birçok çalışmalar yapılmakta, büyük bütçeler aktarılmakta dünyada. Ve her geçen yıl biz de böyle mucize dediğimiz şeyler görüyoruz ve bunların artık rutine bindiğini de görüyoruz ve bunlar bizi mutlu ediyor. O yüzden umutsuzluğa kapılmayalım. Bu durumda biz el eleyiz, beraberiz. Hem sevdiklerinizin gücü hem işte bilimin, ilimin gücüyle bu atlatılabilir bir hastalık. Bunu bir hastalık olarak görelim. Nasıl diyabet hastalığı da bir hastalıktır. Ondan sonra ilacınızı kullanırsınız, tedavinizi olursunuz. Burada beraber olmak, birbirimizin hani varlığını hissetmek ve bu yolda beraber başarıya doğru yürüdüğümüzü bilelim, motive olalım ve size denileni yapın. Doktorunuzdan gizli bir şey yapmayın. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Bir takım hani işte kürler falan gibi şeyler olabiliyor. Mutlaka hani ne kullanıyorsanız, ne ediyorsanız aramızda her şeyde ben tedavi sonuçlarınızın da gayet iyi olacağına inanıyorum. Umut etmeye devam ediyoruz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için ve kıymetli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Rica ederim. Rica ederim. Çok teşekkür ediyorum ben davetiniz için. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sevgili izleyenler, hocamdan kanserle ilgili çok önemli bilgiler edindik. Sonuç olarak kanser günümüzde evet önemli bir halk sağlığı problemi ve önümüzdeki yıllarda da daha da etkisi artması bekleniyor. Ancak sohbetimizden de anlaşılacağı üzere kanser riskini azaltmak, erken tanı ve uygun tedaviyle kanserden korunmak biraz da bizim kendi elimizde. Programımızı burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.